Niye görüşmek istedin? Şu an her şeyi riske atıyorsun, farkında mısın?
Biz seninle böyle mi konuştuk savcı bey? Ha? Söyle bakalım o Yiğit nasıl dışarı çıktı?
Bilmem Yılmaz. Sen söyle. Sizin raconlarda içeriden adam nasıl çıkartılıyor? Nasıl atlatılıyor hukuk adalet? Sen daha iyi bilirsin.
Savcı bey, biz seninle böyle anlaşmadık. Ne olacak şimdi? Ben bu yüzden babamı sattım, babamı.
Ben kardeşimi tutukladım. Anladın mı? Senin de benim de adaletimiz çalışmadı. Bu kadar.
Bak savcı bey, bundan böyle birbirimizi görmedik, bilmiyoruz. Anlaşıldı mı?
Alo. Ne diyorsun sen oğlum? Lan bana bak. Çabuk o iti derdest edin buraya getirin. Kimsenin haberi olmasın, tamam mı?
Uyuttun mu Elif'i? Diyeceğim de kızın seni uyutmuş. Emir. Emir.
Sabah bana bunu unutalım dedi. Benim kocam seviştikten sonraki sabah bunu unutalım dedi. Ben bu adamın beni hor görmesine dayanamıyorum artık Derya.
Ne yapsın demek ki yandıysa artık onda da. Herkesi hor görüyor.
Yok. Ben bir karar verdim Derya. Buradan gidiyorum ben. Ne olacaksa olsun artık.
Niye geldik buraya Yiğit?
Bilmem.
Sıkma canını abi be. Bence Emir'in de kendince haklı sebepleri var.
Neymiş o sebepler?
Yani ikiniz de ailenize bunu yapanların kökünü kurutmak istiyorsunuz. Sadece yöntemleriniz farklı.
Ya. Ama onun seçtiği yol beni yakıyor Selim. Onu ne yapacağız?
O seni bu bataklığa saplanmadan önce kurtarmak istiyor. Sen buna yakmak diyorsun. O seni ateşten alacağını düşünüyor.
Çok güzel. Galiba sen de staja başladın Emir'in yanında. Vallahi seni tanımasam onun adamlarından biri sanırım seni.
Lan bırak! Lan bırakın diyorum size! Bırak! Baba gözünü seveyim ne oluyor?
He, he, seni ben seveceğim. İt oğlu it! Ulan sen yediğin kaba mı pisliyorsun ha? Şerefsiz! Ulan savcıya bizi sen mi sattın lan? Ha? Ne işin olur lan senin o savcıyla ha?
Hoş geldin. Nasıl geçti yolculuğun? Rahat uçabildin mi?
Uçtum uçtum. Sen kafanı yorma.
Ee, bize yardımcı olacak mısın? Telefonda konuştuğumuz gibi. Bizim çok önemli bir bilgiye ulaşmamız lazım.
Sen kardeşini kayırmayacaksın değil mi? O beni cümle aleme rezil eden, sevdiğimi elimden alan yiğit itini içeri atacaksan olur.
Senin Allah belanı versin. Ne halt edeceğiz lan şimdi ha? Ne halt edeceğiz?
O benden en kıymetlimi aldı baba.
Lan hala kıymetlim diyorsun lan. Yiğit'in haberi olsa çekip vuracak seni.
Demirden korksak trene binmezdik Hakkı.
Hakkâymış, hakkani, ha hakkani. Sana ne diyorum ben? Yiğit diyorum lan. Yiğit, senin yüzünden herifin adamını suçladık, Selim'i. Duymayacak. Bunların hiçbirini duymayacak. Hiçbirinden haber olmayacak. Sen de bir daha sakın ağzını açmayacaksın, anladın mı? Ben ne dersem onu yapacaksın. Hüsam, al bu iti götür.
Bırakın lan. Bırak!
Bana bak. Siz de hiçbir şey duymadınız, görmediniz. Anladın mı? Yiğit de ararsa cevap vermeyin.
Baş üstüne abi.
Allah belanı versin. Güya katilin elinden kurtarıyorsun beni. Kendi işkence yapıyorsun. Bitti, bitti artık hayvan herif. Bitti işte, bitti, bitti, bitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.